Evet, bu videoda lazerin tıptaki uygulamaları ile ilgili videomuza devam edeceğiz. Lazerlerin bilindiği üzere birçok uygulama alanı var. İşte bunlardan birincisi, bir tanesi tıpta, bir diğeri işte sanayide, bir diğeri çeşitli mühendislik alanlarında. Yani birçok alanda lazerin uygulama alanları var. Zaten bu teknoloji videolarında daha önceki birçok videoda bahsettiğim üzere lazerlerde ve lazerlerin uygulama alanlarından bahsetmeye devam edeceğim için bu videoda da lazerlerin tıpta uygulamalarıyla ilgili videolarımıza devam etmeyi planlıyoruz. Planlıyorum daha doğrusu. Burada bir kadın görüyorsunuz uzanmış durumda. Ne yapıyor bu kadın? Tabii ki biraz garip bir poz gibi düşünülebilir. Ancak burada aslında bir lazer operasyonu olması lazım. Aslında tabii ki burada bunun dışında bu videoda daha net bir şekilde bu görülüyor. Bu videoyu kullanmak daha doğru bu görseli kullanmak daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Lazerlerin dokuya uygulanması sonucunda işte o dokunun yapısına bağlı olarak dokuya ne gibi etkileri olabileceği ilgili daha önceki videoda birçok şey anlatmıştık. Şimdi ise buna devam edeceğiz. Burada lazerin tabii ki isterseniz daha önceki videoları da izleyerek sonra da bu videoyu izleyerek daha güzel bir anlatıma erişmiş olabilirsiniz. Bu neden burada lazerlerin uygulanacağı bölge doku ne kadar önemli olsa da lazerlerin uygulanma şekli de oldukça önemli. Lazerlerin <coughs> temas sonucunda işte bölgeyi ısıttıkları, bazı yerlerde kesiye sebep oldukları, bazı yerlerde de yanığa sebep olabileceklerinden bahsetmiştik. Düşük güçlü bir lazer cerrahın demeti uzunca bir süre hedef üzerine yoğunlaştırmasını gerektiriyor. Bu süre içinde de lazerin enerjisini büyük bir bölümü ısı iletimi nedeniyle etraftaki diğer dokulara geçiyor. Oysa doğru dalga boyunda yüksek güçlü bir lazer demeti kullanılırsa enerji kısa süre içinde yavaş ilerleyen ısı iletimi sürecine kıyasla daha kısa süre içinde soruluyor ve hedef doku neredeyse bir anda buharlaşıyor. Örnek vermek gerekirse burada hedef dokuya, yani burada yine bir görüldüğü üzere lazer işlemi uygulanıyor. Burada gerek dokuların yok edilmesi ancak diğer dokulara herhangi bir zarar verilmemesi için lazerin dalga boyunun, enerjisinin, uygulanma süresinin oldukça etkisi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Eğer lazerin bundan sonra kapatılmasıyla dokuya daha fazla enerji aktarılması önlenirse görece olarak çok daha az ısı iletimi olur. Çünkü aktarılan toplam enerji miktarı çok büyük olmayacaktır. Büyük olan ise enerjinin aktarılma hızıdır. Sonuç olarak hedef doku buharlaşırken etraftaki dokuları etkilemez. Burada lazerin seçiminin ne kadar önemli olduğunu gösteren bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Bu tür atımlı lazerlerin görev dönemi, yani lazerin açık olduğu sürenin kapalı olduğu süreye oranı 1/2 veya 1/3 olabilir. Ancak belirli bazı koşullar altında lazer açık olduğu süreden çok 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 daha uzun bir süre kapalı da kalabilir yani. Bu yapılacak uygulamaya lazerin belli bir özelliğine bağlı. Mühendisler ameliyatlarda kullanmak üzere elektromanyetik tayfın mor ve mor ötesi kısımlarında ışıma yapan lazerler de yapmışlardır. Bu lazerler enerjiyi dokuya o kadar kısa süre içinde aktarıyorlar ki hedef dokuları parçalayan şok dalgalar oluşturuyorlar. Bu kontrollü bir şekilde yapıldığında çevre dokuların sıcaklığının neredeyse hiçbir değişime sebep olmuyorlar. Bu tür lazerlere çoğu kez soğuk lazerler deniyor. Yani soğuk lazerler adı veriliyor. Çünkü bunlar sıcaklık değiştirmeden doku kesmede çok etkinler. Moleküllerin titreşmesiyle ilgili olarak yapılan birbirlerine yaylarla bağlanmış işte kürelerin benzetmesini yapmıştık geçen videoda. Geri dönersek bu örneğimiz kürelerden birini tutup sadece bir kez ancak diğer yarıların tümünü kopartacak kadar büyük bir güçte sarsmaya benziyor. Bu işte işlem çok kısa süre içinde yapılıyorsa komşu küreler çok az titreşime maruz kalacağı için herhangi bir zarar, herhangi bir ısınmaya maruz kalmayacaklar. Ayrıntılar ne olursa olsun amaç her zaman aynı. Hedef molekülleri buharlaşmalarını sağlayacak kadar ısıyı o bölgeye yaymak, ancak diğer dokulara zarar vermemek. Burada da mesela büyük ihtimalle işte lazerle işte kılların yok edilmesi, yani lazer epilasyon olsa gerek, kılların yok edilmesi ancak deriye zarar vermemesi oldukça önemli. Yani daha önce de anlattığımız üzere uygun bir lazer seçimiyle kılların anında yani çok kısa bir sürede yok edilmesi ancak deriye herhangi bir ısıl etkinin olmayacak kadar kısa bir sürede bu işlemin gerçekleştirilmesi sonucunda derinin neredeyse ısınmaması bile sağlanabilir. Buna da işte soğuk lazer deniyor. Yani kılları yakıyorsunuz ancak deri neredeyse ısınmıyor bile. Bu sebeple buna soğuk lazer de deniyor. Tabii ki Lazerin bir diğer uygulamalarından biri de et dokunun kesilmesi. Tabii ki lazerler cerrahların kullandığı neşterlere kıyasla teknoloji açısından çok daha gelişmiş aletler. Bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ancak bu tek başına ameliyatlarda kullanılması için yeterli bir durum değil. Lazerler daha masraflı olmaları ve taşıdıkları daha olası tehlikelere maruz gösterebilmek için neşterler ve diğer geleneksel cerrahi aletleri kıyaslandığında belirgin üstünlüklere sahip olduklarını kanıtlamak zorundadırlar. Yani neden daha tehlikeli olduğunu söyleyebiliriz. Daha masraflı olduğunu tahmin etmek zor değil. Yani çünkü bir neşter paslanmaz bir çelikten diyelim ki. Yani şimdi tam yapısını hatırlamıyorum ancak paslanmaz çelikten bir neşterle içinde işte birçok elektronik aksamın, birçok mühendislik tasarımın olduğu bir lazerle aynı maliyete sahip olmayacağını tahmin etmek zor değil. Haliyle lazerlerin daha pahalı olacağını tahmin etmek zor değil. Ve lazerlerin şöyle bir de tehlikeli bir durumu var. Lazerler daha önceki videolarda da söylemiştik. Eğer dikkatli kullanılmazsa tabii ki bu dikkatli kullanılma durumu dokudan dokuya, ameliyattan ameliyata, kişinin özel sağlık durumlarına göre birçok şeye göre değişebilir. Dikkatli kullanılmazsa yarar getirmek yerine zarar da getirebilir. Çeşitli yanıklara sebep olabilir. Çünkü lazerde bildiğimiz üzere bir enerji çeşidi. Aynı zamanda yani elektromanyetik lazer elektromanyetik bir dalga olduğu için elektromanyetik bir dalga olmasının yanında yani bir enerji çeşidi olduğu için dikkatli kullanılmazsa yanıklara sebep olabiliyor, zarar verebiliyor. <coughs> Lazerlerin diğer ameliyatlara kıyasla sahip oldukları üstünlüklerin bir tanesi hassas kesim yapabilme özellikleri. Bir insan saçından daha ince ışık demeti yayabilen lazerlerin yapılması mümkün. Bu tür lazerler cerraha çok ince kesiler açma ve dolayısıyla da ameliyat sırasında diğer dokulara daha az zarar verme olanağı sağlıyor. Dar demetli bu lazerler çevredeki diğer dokulara zarar vermeden sadece istenilen hücreleri buharlaştırma olanağı veriyor ve diğer dokulara zarar en az, diğer dokulara çok az zarar verdiği için de oldukça tercih ediliyor. Mesela örnek vermek gerekirse göz ameliyatlarında, yani bu göz ameliyatlarında veya bazı cerrahi operasyonlarda çok kritik bazı dokulara zarar vermemek için lazer kullanıldığında o dokulara yani bir insan saç telinden daha ince kesiler atabildiğiniz için Oldukça hassas operasyonlar yapmış oluyorsunuz. Yani bunu bir robotik cerrahiyle de yapsanız, bir yani insan eliyle yapsanız zaten bu hassasiyeti yakalamanız neredeyse mümkün değil. Bunun dışında yani çok çok zor. Bunun dışında robotik cerrahiyle yapsanız bile yine çok zor. Haliyle lazerlerin hassaslık özelliği çok önemli. <coughs> Ve bu da sağlıklı dokulara zarar vermemesini ve hızlı bir şekilde iyileşmesini sağlıyor hastaların. Ancak tıpta kullanılmak üzere tasarlanan bu her lazer ince bir demet yaymıyor tabii ki. Bazı lazerler birkaç milimetre kalınlıkta demet yayıyorlar. Yayacak şekilde tasarlanıyorlar. Lazerin tasarlanma biçimi de oldukça önemli anlaşılacağı üzere. Demetin kalınlığı lazerin uygulanma amacına bağlı. Ciltte meydana gelen bazı pigmentler sorunları ile kötü huylu tümörlerin tedavisinde derideki bazı bölgelerin buharlaştırması için daha geniş bir lazer demeti de kullanılabilir. Bu tür durumlarda cildin üzeri lazer demetiyle taranır ve yüzeye yakın geniş hücre alanları tahrip edilir. Sonuçta ortaya çıkan hasar görmüş, hatta bazen de kavrulmuş durumdaki doku hafifçe ovalanarak temizlenir ve işlem gerektiği kadar tekrarlanabilir. Bu lazerler etkilenen doku derinliği dikkatli bir şekilde denetlenecek ve dolayısıyla amaçlarından daha fazla dokuyu tahrip etmeyecek şekilde tasarlanabilir ve kullanılabilirler. Lazerlerin işte foto koagülasyon adı verilen bir etkide oluşturabilmeleri mümkün. Ancak bundan ve devamından gelecek videolarda bahsetmeyi planlıyorum daha doğrusu. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı ve hoşça kalın.